Herkese merhaba arkadaşlar. Miyalı yaş pasta yapacağız. Ee, daha önceki videomda, miyalı kurabiye videomda anlatmıştım. Herhangi bir kalıbı yok. Benim yaptığım çizgi filmdeki bir karakterdi. Kendi yapmış olduğum bir karakter yani. O yüzden bir kalıbı yok ve ben e, kurabiyeyi yaparken A dörde çıktı alıp kalıp gibi kesmiştim. Bunda da aynı şekilde A üçe çıktı alıp yaş pastanın üstüne yapıştırıp e, kalıp olarak çıkarttım ve e, kenarlarını ona göre ayarladım. Bir hata yaptım. En üstte krema sürdüm. Siz krema sürmeden önce e, kesin mutlaka. Öyle bir şey yapmış bulundum artık. <laughs> Geri dönüşü yok diye de kestim. Şimdi gösterdiğim gibi hani temel kalıbı çıkartıyorum. Kurabiye videomu izlediniz mi bilmiyorum. Onda da kafayı yapmıştım. Sonra kulakları eklemiştim. Bunda da aynı şekilde kafayı yapıp sonradan kulaklar ve e, kurdeleyi ekleyeceğim. Yumuşatmak adına, yani çok keskin bir hatlar olmasın diye üstlerden birazcık kestim. Şimdi son kat yeniden krem şantiyi sürüp her tarafını kaplayıp e, şeker hamuruyla kapatacağız. Olabildiğince hani düz sürmeye çalışırsanız çok böyle bombelikler olmaz. Şeker hamurundan sonra e, ütü deniyor. Şeker hamuru ütüsü deniyor. Onunla gene düzeltiyorsunuz ama düzgün sürmezseniz krem şanti, yani çok fazla yamukluklar olursa hissediliyor. Çok bol kullanırsanız da altından taşıyor diyebilirim. Şimdi şeker hamurunu açmadan önce daha önce de söylediğim gibi e, nişastayla açıyoruz. Unla değil, şeker hamurunu unla açmıyoruz. Nişasta yardımıyla açıyoruz. E, çok bir kiloluk kalıp kullandım. Yani bir kiloluk şeker hamuru kullandım. Ama fazla. Yani e, ben pandispanya ile yaptım, fark ettiniz. Hazır pandispanya ile. E, bunun için bir, yani üç kat oluyor yaptığım pandispanya. Normalde ikili ikili ama ben iki paket aldım. üç kat şeklinde, üç dilim şeklinde kullandım. Yeterli bir boyut elde ediyorum. Bu yenmeyecek süs, süs pastası olsun diye çok özenmedim. Araya meyve falan koymadım. Koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. E, yenilebilir tabii ki tamamen. E, daha önce bahsetmiştim. Şeker hamurlarının incelikleri, kalınlıkları, sertlikleri var. Bu aldığım şeker hamuru orta yumuşaklıkta. O yüzden bir gün boyunca açıkta kalmasına rağmen hiçbir şekilde e, sertleşmiyor. Yani kesilmeyecek kıvama gelmiyor. E, Ha, çok konudan konuya atladım. Bir saniye toparlayayım hemen. Dediğim gibi ütü yardımıyla düzeltiyorsunuz. Onun dışında şeker hamurunuz, e, sert olanları var kurabiye için, yumuşak olanları var. Bu benim aldığım, gösterdiğim marka orta yumuşaklıkta olan bir şeker hamurudur. Bununla açıyoruz ve üstünü kapatıp gördüğünüz ütüyle de, e, pürüzlerini yok ediyoruz. Parmak izi çıkabiliyor. Parmak izi çıktığı için de hani eli kullanmak, e, çok doğru olmuyor. Ütü yardımıyla daha güzel bir, e, görüntü elde edebiliyorsunuz. Kenarların fazlalıklarını alıyoruz. Hani düzgün bir şekilde almaya çalışıyorum. Krem şanti bulaştığı için tabii ki tekrardan kullanmıyoruz. Çok fazla bastırırsanız içindeki krem şantinin aşağıdan çıkma olasılığı yükseliyor. Yani fışkırıyor diyebilirim ben size. Çok fazla, e, bastırmadan, yani sadece pürüzlerini yok etmek için hafifçe sürüyoruz bunu. E, şimdi kulaklarına geçeceğim. üç dilim şeklinde hazırladım yine onu. Kulakları ayrı bir şekilde hazırladım. Kalan bir parça, e, pandispanya kekimden yaptım. Krem şantiyle yapıştırdım birbirlerine ve şeker hamuruyla kapladım. Kulaklarını ekstradan yaptım. Ne kadar şeker hamuru kullan-, kullandığıma gelirsek de şöyle söyleyebilirim size. bir kiloluk şeker hamuru aldım. Yarım kilosunu kullanmadım. Yani yarım kilodan daha az şeker hamuru gitti buna. Ama açarken büyük olması gerektiğinden yarım kilo gerekiyor. Yani, e, fazlalıklarını alıyorsunuz ama daha az olursa elinizde, atıyorum iki yüz elli gramı bu kadar büyük açamayacaksınız ve kaplayamayacaksınız. Hani büyük açıp fazlalıkları toparlamanız daha önemli. Krem şantiyi temiz bir şekilde sürebiliyorsanız kalan parçaları kullanabilirsiniz sonradan. Yani krem şantinin bulaşmadığı her şeker hamurunu kullanabilirsiniz. Şimdi A üçe çıktı aldım demiştim. Bu şöyle bir faydası var. Gözün boyutunu birebir aynı olmasını sağlayabiliyorsunuz. Ya da kaşın birebir aynı olmasını sağlayabiliyorsunuz. Direkt hani onu, e, baz alarak yapıyorsunuz. Üstüne kalıp gibi boyutunu ayarlayıp yeniden şey, pastanızın üzerine yapıştırabiliyorsunuz. Ben yine bardak kullandım. Ve bir videomda daha nazar boncuklu kurabiyeydi sanırım. Bahsetmiştim. Bir yuvarlak kalıbım yok. Bardaklar işimi görüyor benim. Yuvarlak için söylüyorum bunu. Sonraki katlar için de daha dar yuvarlaklar yapıp, e, kenarlarından kestim. Böyle genişletip gene bardakla baz alarak. Çünkü gözümün boyutuyla bardağın genişliği aynıymış. Bu da işime yaradı. Hani bununla, e, açarak tam boyutunda kalmasını sağladım. Kat kat yaptım. E, genişletirken zaten hani üstünden en son yeniden, e, merdanemle geçtiğim zaman biraz daha birbirlerine geçiyor, inceliyor diyebilirim. Yani çok bir çi-, şey, kabarıklık görünmüyor. Önce beyaz, sonra mavi, sonra siyah ve sonra da gözün ışıltılarını yaptım.
Devam edeyim ben anlatmaya. Sonrasında sizi videoyla baş başa bırakayım. Gözden sonra kaşlarını, e, siyah şeker hamuruyla, e, kirpiklerini de siyah şeker hamuruyla yaptım. Öncelikle burnu kalemle göreceksiniz zaten. Kalemle, e, hortumun olduğu yeri çizdim. Güzel oldu aslında da içime sinmedi sonradan. Hani her şeyi şeker hamuru kullanıp da sadece hortumun olduğu bölgeye böyle kalemle yapınca hoşuma gitmedi. Üstünden şeker hamuruyla tekrar geçtim. Direkt de yapabilirdim ama şöyle bir kolaylığı oldu. Yeri belli olduğu için, yani kalemle yerini belli ettiğim için, e, yapıştırmam daha kolay oldu ya da şekil vermem daha kolay oldu diyebilirim. Kalem, e, dediğim gibi bu şeker hamuru yumuşak olduğundan dolayı, yani çok sert olmadığından dolayı, tabii ilk yaparken zaten yumuşatarak açıyoruz. E, yumuşak bir hamur olduğundan kalem ilk başta tutmuyor. Yani çöküyor gibi, hamuru deliyor gibi diye düşünün. Normalde kuruduktan sonra böyle kalemle süsleme olaylarını yapabilirsiniz. Ama ben bugün yapıp bitirip ertesi güne kadar dokunmadan buzdolabında saklamayı düşündüğümden, e, şimdiden sürmüştüm. Dediğim gibi oldu ama hoşuma gitmedi. Yani sonradan eksiklik hissedip şeker hamuruyla kapattım. Arkadaşlar şimdi yaş pastayı saklarken açıkta bırakıyoruz diyorum ama buzdolabında üstünü kapatmadan koyuyoruz. Çok cıvık olmaması gerekiyor şeker hamurunun da. Ağzını kapattığımızda terleme ihtimali olabiliyor ve şeker hamurlu pastamızı daha önceden çıkarmayacağız. Yani atıyorum doğum gününden iki saat önce çıkarayım demeyin çünkü terleme yapıp erime ihtimali olabiliyor. Şeker hamuru dediğimiz şey nemden ve sudan eriyen bir madde. Yani nem ve su değmemesi gerekiyor hiçbir şekilde. O yüzden de daha önceden çıkarttığımızda, e, buzdolabı soğuk ve ortam sıcak olursa eğer terleme yapıp şeker hamuru üstünden dağılıp eriyip dökülebilir. Yani ağzı gözü kayabilir. E, tam doğum günü sırasında, yani yiyeceğiniz sırada çıkarmanız en doğrusu. Ben bu videoyu yaparken akşamdan yaptım. Ertesi gün akşama kadar buzdolabında tuttum. Hiçbir şekilde, e, çıkartmadım. Bozulmadı da, kurumadı da, şeker hamuru donmadı da. Dediğim gibi hani bir gün önceden yapacaksınızdır zaten. Bir gün önceden yaptığınızda dolaba koyduğunuzda ağzını kapatmadan ertesi güne kadar çok rahat tutabilirsiniz. Ee, hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Terleme yapmayacak bir ortamda olmasını sağlayın ve erkenden çıkarmayın pastayı, yeneceği zaman çıkartın. Ee, internette görebilirsiniz hatta bununla ilgili, e, eriyen şeker hamurları derseniz çok kötü örnekleri var, yani görebilirsiniz bunu. Herhangi bir şekilde bozulmuyor. Videonun sonunda göreceğiniz ekran resmi de zaten ertesi güne ait bir resim. Hiç bozulmadığını oradan da anlayabilirsiniz. E, peçete yardımıyla, kuru bir peçete yardımıyla elimize bulaşan nişastaları silebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok zaten bunda. Islak olmamasına özen gösterin. Sonradan eriyip yumuşamaması için ıslak olmasın. İster istemez elimizde şeker hamuru lekeleri olabiliyor ya da nişasta olabiliyor.
Kurdeleye gelecek olursak şu an yaptığım kurdelede normalde içi boşluklu kurdeleler de oluyor ama ben bunu daha basit buluyorum. Daha kolay buluyorum. Onun da örneğini yaparım sonra isterseniz. Ama bu daha hoşuma gidiyor nedense. Kalıp şeklinde tutup kenarlarını kesip iki çizik atıp kemer bağlamak. Söylemiştim zaten bunu, kurabiye yapımındaki kurdeleyi de aynı şekilde yapmıştım. Dediğim bakın kalemle işaretlediğim burun hortum yeri çok kötü durmadı ama eksik gibi durdu. Yani her şey şeker hamuruyla, orası kalemle. O yüzden ben de şeker hamuruyla üstünden geçmeye karar verdim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için fikirleriniz olursa mutlaka yardımcı olmaya, yapmaya çalışırım. Size iyi seyirler diliyorum. Diğer videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.